Böyle anlarda düştüğüm durum çok canımı sıkar hep. Ben bir eyleme karar verdiysem ve bu kararımda sadece kalbim konuştu ise bu durumda arkasında da durur, kalben de devam ederim. Hesabını, kitabını tutup defter misali bir matematik yapıp bir sonuca ulaşmam. Kalp konuşmuştur ve söyleyeceğini söylemiştir ya işte. Ama karşı tarafın hesapları olduğunda da kalple konuşmaya başlayıp türlü hesaplar yaptığını anladığımda da genellikle kabullenmekte zorluk çekerim. Gördüğüm, duyduğum, hissettiğim bu değildi derim. Şimdi bu eylem belki de eylemsizlik nedir diye ayağıma gelen taşa dokunur, düşmemek için ne yapmam gerektiği konusunda tereddüt ederim. Ve işte o anlardan birini yaşıyorum ve önümdeki taşa ayağımı fena vurdum sanırım. Canım acıyor çünkü.